Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber ders çalışıyoruz. Evet, bizim öğretmenin attığını yapacağım. İlk önce şu defteri şey yapayım. Şuraya al. Kalemi alalım. Evet, ucu da sprey varmış. Matematik defterimizi açalım. Hemen çize çize yapacağım. Aşağıdakilerin, yani bu altını çiziyorum. O zaman aşağıdakilerden hangisine şeklin iki yarımı böyle boyanmıştır? İki yarım demek yani yarısı. Cevap, dur ben bunu kalemleyebiliyor muyum? Cevap Bursa. Bak bu siyah. Yani cevap Bursa. Cevap Bursa. Evet, apply. Cevap. Diyeceğim de silgi ver lan. Cevap Bursa. Evet. Birinci sorumuz bu yaptıktan sonra ben bunu bir deftere çizeyim. Ve şekli iki yarımı boyamıştır. Boyamıştır. Ya ben ne yazıyorum? Boyamıştır. Bu birazcık kötü yerlere gidiyor ki. Şu. Cevap Bursa. Gelekte. Bunları yok ettik. Evet, şey yapalım. Kanatları, işaretleri. Bunu da getirelim buraya. Evet, Bursa yani cevabımız. Esra üzerinde kesir yazan kartları kesir türlerine göre ayırmak istiyorum. Bunun basit kesirleri yeşile, birleşik kesirleri mora, tam sayılı kesirleri kırmızıya boyuyordur. O zaman aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kartlardaki en az şekil mordur. Silelim. Tamam.
En az şekil Mordor ne alakalı? Ha, anladım. Bileşik kesir diyor. Anladım. Ha, şimdi anladım. Okuyayım hemen. Yani cevabımız yeter. Tamam, yeter. İşaretle. Diyarbakır. Evet. Harika bir ders yapıyoruz arkadaşlar. Ders programı mükemmel mükemmel. Hatta size çok güzel bir şey de göstereceğim. Ananı sikeyim, numara göstereceğim. Ya da boş ver. Şimdi gelelim. Tablonun doğru tamamlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Dur. 2 de Diyarbakır diye yazalım buraya. Soru. Diyarbakır karpuzu. Kırdır. Aşağıdaki kesirlerin ifade ettiği büyüklük düzeyinin büyüklük. Dur şu bilgisayar sesini kapat. Heh. Küçük, büyüktür ve küçüktür ve bu işaretin adı neydi la? Adını unuttum. Ama sıkıntı yok. İstek varsa otra beluga otra beluga ga. Yarım değil, hep tam tam tam. Doğru tamamlanmış hali hangisidir? Küçüktür ve büyüktür. Ya tabii ki cevap bu ya. Ha, bu eşittir cevabı hatırladım, bu eşittir. Şöyle yapalım. Loading. Evet, loading yazımız da burada mükemmel duruyor. Loading. Şimdi etmeyelim bunları. Böyle oynamaz. Eşref Takla. Ben de diyorum niye dördüncü sorudayız. Allah belanı vermeye. Söylemiyoruz ha. Canlı yayın açacağım ben birkaç dakika sonra. Canlı yayında yine ders çalışacağız. O zaman bireylerinin yaş bilgiler verilmiştir. Ozan'ın babasının şimdiki yaşının 52 olduğuna göre Ozan ile abisinin yaşlarının toplamı kaçtır? Benim yaşım babamın yaşının 1 bölü 4 4'üne eşittir. Dur, saat 18 saat. Benim yaşım abimin yaşında 4 bölü 3'üne eşittir.
Evet. Şimdi 3'e geç. Ben. Oha. Ha, abisinin şeysi. Ne USB bellek takılmadı lan? Ne oluyor? Anlamadım şimdi. Boş. 4 yıl önce babamın yaşını abimin yaşı 4'te 3'üne eşit. Yani çeyreği. Evet, çeyreği yani. Çeyrek. Yani. Ni. Mükemmel yazı ya mük. Mük. Bunu da al bekle. Yazalım. 52 olduğuna göre toplamı kaçtır? Oğlum babasının yaşı 52 olduğuna göre niye 52'den büyük cevap yok lan? Bunda bir mantık hatası var. Hocam bunda bir mantık hatası var. Eksi. Eksi. Şunu. Boş. Dur. Şimdi. Boş. Evet. Şimdi 4'e geçelim. Oğlum bunu kaydıramıyoruz mu ya? Yakınlaştıramıyor muyuz? Ya alacağım mousepad'i. Pardon. Mousepad'den aşağı inmiyor. Aşağıdakilerden hangisi karşılık? Diyorum.
Arkadaşlar yaptığım sonuçlara göre cevabımız dur lan. Soruyu daha yapmadım. Sallayacaktım. 2 tam 1 bölü bölü 3 ne demek? Ha tamam, cevabı buldum, Bursa. Kesinlikle sallamam. 3'ün cevabını yazmamışım. Anlayamadım. Durdurayım. Pardon, 3 boştu. 3 boştu. 3 boş oldu. Bir üzerine çizdik. Evet. Şunu çıkardık. Dördüncü soru. Dördüncü soru neymiş? Bursa. Bursa. Dur hemen çizeyim. Şöyle hop hop. 12. Dur şöyle şöyle. 12, 10, 11, 11, 4, 3, 2, 3, 3. Hayır lan, yanlış yapmışım. Şuna getir. Evet. 3, 6, 9. Doğru lan, doğru doğru. Büyüktür evet. Bursa. Evet, Bursa. B. Modgo modgo beluga ka. Çizdim. 5, 5, 5. Vodo vodo beluga ga. Evet, şimdi arkadaşlar cevabı 2 saat yazmakla uğraştım. Kek yapmak için sadece su, süt kullanıyorum. 1500 mililitre 6'da 2'si kadar. 6'da 2 ne demek? 2, 4, 6. 3 demek. 1500'ü 3'e bölelim. 1500'ü 3'e bölelim. Yani 3 kere 3. 3, 6, 9, 12, 15, 10. 3, 6, 9, 12, 15. Yani 5 kere 3, 15. Yani 1500 ediyor. Canım arkadaşım. 0. Şimdi 5. Yani şimdi cevap 5 çıktı da. 5 yok. He, mililitre dediği için cevabımız B oluyor. Yani Evet, atalım yiyoruz. Ya Bursa'ya yine getirdik. Bana düşlerimi geri ver. Aa, buradan sayfaya çevirebiliyormuşum da. 6 Diyarbakır. Diyarbakır kapısı. Bakır. B artı C eşittir 16 ediyor canım arkadaşım. Evet. 6. soru D. Şöyle yaptık mı? Bunu yaptık. Şimdi neydi lan bunun? Cevabı bakayım Diyarbakır. Hemen şöyle. Oğlum biraz fazla büyüttüm de. Lan kalp oldu. Ben şunu bakayım. Hemen şöyle. Aha bu kadarcık yeter. Arkadaşlar bu sayfayı da yapıp videoyu kapatacağım. Ya da diğer sayfayı da yaparım da iki sayfaymış lan zaten. İki sayfaymış arkadaşlar PDF. Bu PDF'yi bitiriyoruz. Hemen diğer sayfaya dönelim. Aa, burayı yapmışız o zaman. 7, G, A, M, B, M. Süper çarpı. Polis taklidi yapmayı çok seviyorum. Süper. Ama arkadaşlar bana söyleyin please. Yazabileceğim gelecek. B, A. 1 1 1 1 1. Bum bum bum. Cevap Adana. 8 2. Cevap Adana işaretleyelim. Yıldızlı sarı. Şuraya getireyim. Yıldızlı sarı. Kapanıyor bu eski yerim sana da. Gidiyorum. Videomuz da 15 dakikaya geçmiş. Bir galiba bir 16-17 dakikalarda bitireceğim gibi geliyor. Ya da 30'da. Bana düşlerimi geri ver. Hemen buraya çiziyorum. Anne bu videoyu izliyorsan defterime bakabilirsin. Şimdi sıfıra. Ya hocam bunu nasıl oldu ya? Tam dersime odaklanmıştım.
Şimdi getir bunu. Sil. Rengini şöyle bir mavi yapalım. Ok diyelim. Mavi. Hem yıldızlı soru olduğu için. 8 gelelim. 8'de 1'i. Yani nasıl oluyor lan şuna? Tekrar 8'de 1 niye? Wow. Bu ne lan, çok zor. Oğlum be. 1'de 8'in tekrar da 8'de 1'ini yerse pizzanın kaçta? Saniye boş. Pizzanın kaçta kaç kalır? Bu işte zor. 8'de 8'de 7 Bursa. Akıldan yaptım. O yüzden şöyle bir çizeyim. 8 şeyi çizdim. Şimdi hemen 1 yapalım. Yani cevap 8, 7. Yani cevap yine Bursa. Zaten anlayamadım. Oğlum. Dalga mı geçiyorsun kız sen benimle? Kız dedi. Bundan sonra emiyor arkadaşlar. Bir pizza çizdik buraya zaten. 48 bilyesi varmış. 48 bilye 4 bölü 1'e yani K'nın arkadaşlar part 2 gelecek böyle bir PDF'nin arkadaşlar. Şimdi kendimi çizeceğim ve görüşürüz. Kendimi şu an çiziyorum. Sizi kaybediyorum ya. B Hop. Kendimi çizdim. Bok gibi oldu ama. Hayır. Hadi bay bay.